Yeni açıklanan sonuçlara göre 2025'te Türkiye'den sadece Orta Doğu Teknik Üniversitesi 201-300 bandında yer aldı ve bu alanda sıralanan tek Türk üniversitesi oldu. Tabii binlerce üniversite bu anket kapsamında, bu değerlendirme, bu sıralama kapsamında değerlendirildi. Ama sadece 300 üniversite, en iyi 300 üniversitesi listelendi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi de bu ilk 300 üniversitenin içinde yer aldı. Bu bize gerçekten çok büyük bir gurur verdi. Tabii bu anket aslında çok önemli, bu sıralama gerçekten çok önemli bir sıralama. Tabii üç önemli gösterge var. Bir tanesi dünyadaki en iyi 15 üniversite soruluyor alanındaki seçkin araştırmacılara. Ve bunların verdikleri oylar bir parametre. İkinci parametre ise çeşitli alanlardaki en iyi araştırmacılara kendi alanlarındaki en iyi 5 üniversite soruluyor ve burada da yine alınan oylara göre bir değerlendirme yapılıyor. Bir de o üniversite dünyanın coğrafi dağılımına göre aldığı oylar değerlendiriliyor. Mesela diyelim ki Türkiye Orta Doğu Teknik Üniversitesi sadece Avrupa'dan mı oy almış yoksa dünyanın farklı bölgelerinden de oy alabilmiş mi? Bu da önemli bir gösterge. Bu üç önemli göstergeye göre bir sıralama yapılıyor. Times Higher Education'ın itibar sıralamasında Orta Doğu Teknik Üniversitesi 2012, 2013, 2014 yıllarında sıralamada yer alan tek Türk üniversiteydi. Aslında bu başarı gerçekten Türkiye'nin genel anlamda üniversitelerinin ve yüksek öğreniminin büyük başarısı. Birçok başarılı üniversitemiz uluslararası alanda gerek araştırma işbirlikleriyle, gerekse uluslararası öğrenci sayılarıyla ve çeşitliliğiyle ve yine söylediğim gibi işbirlikleriyle önemli faaliyetler gerçekleştiriyor. Yükseköğretim Kurulumuzun, YÖK'ün bu konudaki vizyonu bütün araştırma üniversitelerinin özel olarak desteklenmesi ve işte TÜBİTAK gibi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız gibi farklı araştırma destekleriyle ulusal ve uluslararası alanda üniversitelerimizin yoğun bir şekilde desteklenmesiyle aslında bizim uluslararası görünürlüğümüz arttı.
Birçok üniversitenin arttı uluslararası görünürlüğü ve sıralamalarda da sadece bu sıralama değil, diğer sıralamalarda da başarılı sonuçlar almaya başladık Türkiye olarak. Ve bunun sonucunda da Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu uluslararası işbirliklerinin, uluslararası görünürlüğünün meyvesini alarak bu itibar sıralamasında da ilk 300'e giren Türkiye'deki tek üniversite oldu. Eminim ki ileriki yıllarda bu işbirliklerinin, uluslararası görünürlüğün, işbirliklerinin, başarılarımızın artmasıyla beraber Türkiye'den daha çok üniversite bu ve bunun gibi diğer farklı sıralamalarda da önemli başarılar elde edecektir. Bu yayınları, atıfları, uluslararası projeleri, işbirlikleri, uluslararası öğretim üyesi sayılarını, uluslararası öğrenci sayılarını artırdıkça ve daha çok görünür oldukça ve bu alanlarda daha başarılı oldukça, nitelikli akademisyenleri üniversitemize katmaya devam ettikçe bizim ülke olarak da, ODTÜ olarak da buralarda daha da yükselmeye devam edeceğiz. Biz eğitim alanında dünyada yıllardır aslında işte ilk yüzdeyiz. Türkiye'de araştırma üniversitelerinin özel olarak desteklenmesiyle YÖK tarafından araştırma odağına artış, araştırma odağına vurgu fazlalaştı. Bu noktada tabii ki biz araştırmayı ve eğitimde kaliteyi önceliklendirdik ve öğretim üyelerimizi özel olarak gerçekleştirdiği yayınlarda, gerçekleştirdiği projelerde hem teşviklerle, ödüllerle hem de bu projeleri gerçekleştirirken sağladığımız destekler ve kolaylıklarla onları işlerini kolaylaştırıyoruz, araştırmaya odaklanmalarını sağlıyoruz ve elimizden geldiği kadar onların altyapılarını ve araştırma olanaklarını iyileştiriyoruz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi şu anda bulunduğu nokta çok önemli bir nokta olmasına rağmen bizim için yeterli değil. Biz ilk hedef olarak ve nihai hedef olarak ilk yüze girmeyi bu sıralamalarda. Özellikle ülkemizin milli teknoloji hamlesine yönelik ve yerleşme, sanayileşme, ileri teknolojiye yönelik çabalarımız, gayretlerimiz, işbirliklerimiz arttıkça doğal olarak bu sıralamalarda da yerimizin yükseleceği çok aşikar. Biz bugün işte QS sıralamasına göre 285.yiz. İlk yüze girmemiz için 101 ile 284 arasındaki üniversiteleri geçmemiz lazım. Oralara baktığımızda da bu üniversitelerin araştırma bütçelerinin bizim kat kat Üzerimizde olduğunu, öğretim üyesi sayılarının bizim kat kat üzerimizde olduğunu görüyoruz ama tabii ki umutsuzluğa kapılmıyoruz. Biz çalışmaya ve sıralamalarda yükselmeye devam edeceğiz ama biz bu ülke için, milli teknoloji hamlemiz için doğruları yapmaya devam edeceğiz ve bu doğruları yaptıkça ve çok çalıştıkça sıralamalardaki yükselme doğal olarak gelecektir. Tüm sıralamalarda ODTÜ'yü ilk yüze sokmak için biz elimizden gelenin en iyisini gerçekleştireceğiz.